Selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Klan Savaşı Liglerinin 5. günüyle beraberiz. Yine kendime güzel bir köy şey yaptım, ayırdım. İzlerken keyif alacağınız bir köy buldum. Ayırdım ve savaşacağım şimdi. Şöyle güzel bir ordu yaptım, Lavtazı. İşte Zeppelin Lavtazı ile beraber göndereceğim. İndirip süper okçu diyecektim. Süper okçular almayı unutmuşum. Süper okçular alıp geliyorum hemen. Evet dostlar, şöyle 3 tane ismi neydi? Süper okçuyu buldum. Madalyonlarla aldım. Savaşımıza geçelim. Şöyle her şey tamam mı? 2 tane yetecek mi? 2 tanesi yeter bence. 2 klon, 1 öfke, 6 tane görünmezlik büyüsüyle köyün içinden geçmeyi planlıyorum. İnşallah köy bizim içimizden geçmez. Bütün her şey tamam mı? Tamam. Saldıra bastık. Hadi bismillah. Öncelikle şuradan bunu gönderiyorum. Arkasından Zeppelin'i veriyorum. Umarım yamulmazlar derken ilk yamulma geldi. Yanlış yerlere gidiyorlar. İlk görünmezliğimi attım. Klonla indirdim. Klonu, öfkeyi verdim. Ardından bir tane görünmezlik attım. Okçuları kaçırmamam lazım. Kaya saçar bir tane vurursa kesinlikle paramparça oluruz. Oğlum hiçbir şey yapmadılar lan. Hiç düzgün temizleyemediler. Niye böyle oldu? Birazcık zor olduk. Hiç olmayacak şey oldu. Şunu şuradan atarsam iki tane hava savunmasını alırım. Şuralardan birer tane bıraktım. Bir tane buradan bıraktım. İki tane balonum. Bütün hava askerlerim. Bütün orduyu buradan bıraktım. 3 yıldız gelir gibi. Belediye binası patlar patlamaz özelliği kullanıyorum ki etkilenmesinler. Bir an önce çıkarlarsa güzel olur, yoksa canımız yanar. Yanacak birazcık canımız. 2'de mi kalacağız ya? Ordu eridi baksana da. Hiç hayal ettiğim gibi bir oyun olmadı.
Öyle saçma bir düzen yapmıştı ki rakip. İçimde kaldı şu an ya. Belediye binası nasıl o kadar hızlı eritti anlamadım ki. Süper okçular da pek bir işe yaramadı. Canımız yanacak. Bu oyun hakkı 3 yıldız ya. Baksana hiç düzgün bir toparlayamadılar etrafı. Okçu kraliçe de öldü zaten. İstediğim gibi olmadı. 3 yıldız alacaktım ben. Yanlış oldu. Şampiyon yürüyüşü yapmayı deneyecektim. Keşke öyle yapsaydım. Belki öyle 3 yıldız alabilirdik. %90. Şu ana kadar yaptığım lig savaşlarının en kötüsü buydu. Neyse dostlar, yapacak bir şey yok. Bugün de böyle oldu. 2 yıldızda kaldık. Kanalıma abone olup videoya like atmayı, yorumlarda fikirlerinizi, herhangi bir şeyi yazabilirsiniz. Yani destek çıkmak için de yazabilirsiniz. Her türlü yorumu açığız. Görüşmek dileğiyle, bay bay.
Yeah.